Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi Brezilyaların oyununu oynayacağız. Başlıyoruz. Reklam geldi ya arkadaşlar. Bir başlamadı arkadaşlar. Heh, başladı. Şimdi bu oyunun hiç videosu yok bende. O yüzden ben de çekeyim dedim. Bir de bunun arkadaşlar arkadaşlı olanı var arkadaşlar. Onu da kardeşimle çekerim. Değil mi Poyraz? Evet. Benim çok güzel arabalarım var. He arkadaşlar, bu arada ben videoyu unuttum ne yapacağımı. Heh, şimdi hatırladım. İlk önce ben arabamı buraya bırakacağım. Bir sürü taksi alacağım. Akasya durağı yapacağım bildiğiniz. Böyle geldim. Biraz daha gideyim ben. Şöyle. Böyle olacak arkadaşlar. Fark ettik. Arabamızdan iniyoruz. Nasıl yapacağımızı öğreteyim. İlk önce buraya açın. Araba çıkacak bir sürü. İlk önce buraya basıyorsunuz. Ondan sonra sedana basıyorsunuz. Ondan sonra bu arabadan alıyorsunuz. Seçmeke basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir tane taksi geldi. Ama onu siz tamirde de yapıyorsunuz. Bakın bir tane daha aldım. Tam bundan maksimum beş tane alacağız. Çünkü oyun maksimum beş tane veriyor arkadaşlar. Geldi o da. Bakalım altı tane veriyor mu? Ben öyle gördüm çünkü. Bakayım başka veriyor mu? Evet arkadaşlar dedi. Maksimum araç sayısına ulaştınız dedi. Şimdi ben bu en baştakini alacağım. Arkasına bunun, ben, ben bunun bir şey takacağım arkadaşlar. Böyle gidiyorum. Bakın o gördüğünüz yeşil şey var ya arkadaşlar. Ona takacağım.
Bakın böyle geliyorsunuz. Buna basıyorum. He. Aldım. Bu arada ben bunu boyattım oyunda. Şimdi ben bunu şuraya park edeceğim arkadaşlar. Ondan sonra onun arkasını açıp arkadaşlar tamam mı tamam da ben yaptıktan sonra görürsünüz. Bu açılsın. Bildiğiniz Akasya durağı olacak. Bildiğiniz yani. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi biz bunu taksi durağına götüreceğiz. Yani Akasya durağına. Kasisten geçeceğiz. Buradan gidiyor. Evet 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 evet. Şimdi bulacağım. Ha burada bir tane daha kas. Oo. Araba bu kaza yapıyordu arkadaşlar. Heh. Taksi yerini gördüm. Buranın içine gireceğiz. Buraya geliyoruz. Geldik mi arkadaşlar? Arabadan iniyorsunuz. Ay yanlışlıkla bunu bastım. Bunu arkasını açıyorsunuz. Ondan sonra arabanıza biniyorsunuz, park ediyorsunuz. Ondan sonra diğerini getireceğiz. Ondan sonra diğerlerini getirip bitireceğiz Akasya durağına. Gel buraya, gel gel gel. Tamamdır. Bunu park ettik arkadaşlar. Şimdi diğerini alacağım. Kapatalım. Bunu alıyorum. Gidiyoruz.
Böyle gidiyoruz. Şimdi şuraya bir yere park edelim. Aha şuradalar. İniyorum arkadaşlar buna. Şimdi bunu arkasına koyacağız arkadaşlar. Ne oldu? Ondan sonra bunu buraya park ediyoruz. Buna basıyoruz. Heh, o kendisi düzeltiyor arkadaşlar zaten. Şimdi gidiyoruz. Durağa, taksi durağına. Dön dön dön. Ay! Nasıl döndü? Buraya geliyoruz arkadaşlar. Arabamızı indiriyoruz.
Heh. Tamam arkadaşlar, geldi. Gidiyoruz arkadaşlar geri. Geri bir tane daha arabamızı alacağız. Ay yanlış yere gidiyorum arkadaşlar.
Benim direksiyon yok.
Kaybetmişsin sen direksiyonu.
Açsana.
Yok sen yap. Ben yapamam. Böyle takmışız. Gidiyoruz. Bunu şey yapıyoruz. Açıyoruz. Geri gidip taksi alacağız. Aa, son iki tane taksi kalmış. Ondan sonra Akasya durağımız olacak. Böyle gidiyorum. Uy. Geri geri park edeceğim arkadaşlar bu sefer ben. Bunu. Geri geri gel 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 gel. Gel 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 gel. Ay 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 ay. Böyle iniyoruz. Hayır, park edemiyormuşuz öyle ya. Son bir tane taksi kaldı orada.
Geldik arkadaşlar. İniyoruz arabadan. Bunun arkasını açıyoruz. İndiriyoruz arabamızı. Park ediyoruz buraya. Bakalım. Tamam arkadaşlar, oldu. Şimdi diğerini almaya gidebiliriz. Gidiyoruz. Dönüyorum, dönüyorum. Gidiyoruz arkadaşlar. Açıyoruz arkasını. Ondan sonra bu arabayı da koyacağız. İniyoruz. İniyoruz. İniyorum.
Ha, o orada kaldı. Gidiyorum, gidiyorum. Ay! Geldi. Burada yer kalmadığı için onu diğer park yerine park edeceğim. Geliyoruz buraya. Buraya geldik mi? Şimdi bunu bununla işimiz bitti. Şimdi bunu götüreceğiz. Değil mi Poyraz?
Evet.
Şimdi bunu götüreceğiz işimiz olursa. Buraya bırakacağım. Top sahası da var arkadaşlar. Bir arabaları park ederim. Onları size göstereyim. Ondan sonra burada top oynarım. Buraya bırakıyorum. Bildiğiniz Akasya durağı bildiğiniz. Buraya park ediyorum. Arkadaşlar diğerini tam park edememişim. Bunları park edeyim. Ondan sonra top oynamaya. Şimdi gidiyorum.
Buradan girdik. Aa, toplar da var. Yalancıktan oynamaya gerek yokmuş. Uy, gol attım. Yuppi. Şimdi buradan çıkartalım topu. Diğer kaleye atalım. Arkadaşlar, bu oyunu yükleyip oynayabilirsiniz. Vallahi çok güzel. Size ülkeleri, hangi ülkeyi istiyorsanız o ülkeye tıklayacaksınız. Ondan sonra Türk oluyor ya da Brezilya oluyor. En çok bunu Brezilyalılar oynuyor. Bunun kanalı var. Kanalına gidebilirsiniz. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Bye bye.